Hey sen, sana diyorum yakışıklı, güzellik. Bu videoyu beğenip alt taraftan kanala abone olup aynı zamanda bildirimleri açarsan, bu üçünü yaparsan.
Patates. Yağmacı var. Ejder var, yağmacı var, sakura var. Asil var. Lüks var. Ne istersen sana lazım.
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
Patates. Kız geçtim buradan.
Nasıl bir kız kardeşim?
Fark etmez. Patates. Kaslara bak of. Of. Nesin sen? Patates.
Hangisi sensin?
Ne? Patates.
Nope. Nope.
Bana gülmüyorlar değil mi? Patates. Ya ananı sikeyim ya. Ya ananı var ya. Ya bak. Senin ananı sikeyim ben, tamam mı? Orası çocuğu. <laughs> Siktir git. Senin ben var ya gerçekten anana söverim bak çocuk, tamam mı? Annenin içinden öyle bir geçerim ki dersin ki anne içinde ne oldu? Tamam mı? Patates.
Soldaki geldi beni vurdu onu. Helal. Yakında var.
Bıçak yedim. Bıçak yedim.
<laughs> Ölüm sağımda aynen.
<laughs> Yeter artık ya. Yeter.
Soldan gelecek. Site girdi lan bir tane.
Hayır bu sefer olmaz. Patates. Da şey değil.
What the
Ne? <laughs> Ben silah deniyordum. Patates. Şimdi aylardır oyun diyor. Aylardır, aylar, aylar.
Ya o
Patates. Sanırsam ki bu bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olsanız oğlum. İlla zorla mı ya? İlla zorla.